Güzelim gel. Gel şu masaya dökeyim. İnsanlar kirletmiş. İnsanlar sizin gibi temiz değil güzelim. Gel sana da buraya dökelim. Köpek yok değil mi? Zaten şey. Gel. Gel. Çık masaya. Çık masaya gel. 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 Pis, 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 pis. Bak burada burada bak bak bak. Bak bak.
Ay geliyor bak, orada geliyor.
O da geliyor. Tamam gel. Pis, sen de gel.
Ama oradan bir tane daha geliyor.
Bir tane daha geliyor. Köpekler gelmeden artık köpeklerden gına geldi.
Beklememiz lazım. Köpekler gelmeden yemeleri lazım ki köpekleri ayrı, kedileri ayrı verelim.
Gel. Gel burada burada. Pis, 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 gel. Bak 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 bak.
Gelin gelin.
Pis, pis, pis. Pis, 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 pis. Ha gel işte gel. Buraya koydum köpek çıkamasın diye.
Ali masaya niye koydun?
Ya köpek dirlik vermiyor ki. Pis, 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 pis. İlla ki bulacaklar. Tamam gelin. Gelin güzellikler. Dur ben şöyle geçeyim.
Ay onlar gelene kadar bekleyelim artık.
Tamam biraz bekleyelim. Gel sen de gel. Pis, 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 pis. Burada burada. Çıkın masaya.
Köpekler çünkü kedilere yedirtmiyor.
Gel.
Ben çıkarayım onları bir dakika. Ya ben çıkaracağım buraya.
Dur dur. Sen tut, ben de almaya çalışayım. Dur ben çık. Geliyor musun? Gel.
Ali ben de çıkarabilirim.
Gel. Bir tanesini çıkarsan gel. Gel.
Gel güzelim, görmüyor musunuz siz ya?
En şeyi bu, en şeyi bu. Dur dur dur, onu alacağım ben.
Görmüyor musunuz siz?
Gel gel, buradayım bak, buradayım, gel gel.
Korkuyorlar da.
Gel gel. En şeyi bu.
Hadi bakalım.
Gel gel. Gel. Gel masaya çıkaracağım.
Tabii bizi tanımıyorlar. Tanısalar hemen gelirler.
Gel. Gel seni masaya çıkar.
Onlar... Ay 4 olduk.
4 mü oldu?
4-5 olduk hatta. Hadi bakalım.
Gel.
Hadi yere koyalım. Olmazsa başını bekleyelim. Onlar bilemeyecek orada.
Tamam yere de dökeyim.
Şu kenarlara koyalım.
Yere de dökeyim. Şu iç tarafa koyayım.
Bence şu kenarda yesin onlar. Alışsınlar.
Orası biraz çamur gibi. Yok burada şu an köpek yok ya. Tamam.
Hah geldi bak. Geldi geldi. Tamam.
Tamam.
O masanın üstündekini alalım.
O da kalsın. Gel güzelim sen de gel. Gelin böyle. İyi yere koyduk. Hadi yiyin artık. Gel sen de bak, en çok sen istiyordun.
Burada da var.
Var mı daha orada?
Var var.
Gelin güzelim, tam birazdan yerler. Yemeye başladılar. Hadi. Tatlışkolar. Hadi. Birbirlerinden çekiniyorlar. Dağınık koyduk. Yerler ya. Tamam.
Kavga ederlerse ayrı da koyarız. Bakalım.
Ufak tefek hırgür olur tabii ki.
Bakalım da ama etmeyecek gibiler. Yiyecek gibiler.
Ya, idare eder ya. İdare.
İyi. Bunları gördüğümüz iyi oldu. Melek de az oyuncu değil ha.
Cesur stresini tüllerle atıyor.
Cesur Meleğe daha çok alışkın ya. Ondan takılıyor. Bak rahatsız etme Cesur. Oyun oynuyor işte.
Çıta gel. Çıta gel. Gel hadi. Çıta. Gel bana. Gel bana, gel bana, gel bana. Kömür. Kömür. Güzel kız. Güzel kız. Meleksiniz siz ya. Bu dünyanın meleğisiniz.
Allah kedileri ne güzel yaratmış.
Çita gel. Cesur sert oyuncu.
Yağmur bu kız çılgın çılgın.
Melek mi?
Yağmur diyorum ben ona. Ben ona Yağmur koydum.
Yağmur.
Evet.
Çılgın kız. Var biraz çılgınlık var bunda da. Fazla olmasa da.
Sen melek mi diyorsun? Ben Yağmur diyorum ona.